Arkadaşlar herkese merhabalar. Ökkeş güzelce uyuyor. Onu uyandıracağız. Evet. Kalk lan. Kalk. Eşek sıpası. Kalk. Kalk, video çekeceğiz. Hadi. Kalk. Video çekeceğiz. Kalk. Hadi kendine gel. <laughs> Isırıyor bak bak pezevenk bak. <laughs> Niye ısırıyor? Bak bak bak. Yala çabuk. Çabuk yala. Aferin. Isırıyor bir de bak utanmaz. Yala. Aferin oğluma ben. Aferin oğluma. Aferin oğluma. <laughs> Kalk lan. Kalk. Geldim. Kalk. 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 Ha. <laughs> Günaydın oğlum. Tamam. Tamam geçti. Geçti. Tamam. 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 Geçti. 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 Tamam. Tamam. Abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.